Makinaları durdurdu bir anda biz konuşalım diye. O anda dikkatimi çekti. Baktım ki o dikiş makinaları Pfaff, Brother, Juki, Singer. İş yeri sahibine dedim ki kardeşim ya, bir tane bizim yerli makinamız yok mu? Bir tane dikiş makinamız yok mu? Başkanım dedi, ne dikiş makinası? Bu makinanın daha dedi iğnesini yapamıyoruz. Bak 100 senedir savaş yapmayan bir milletiz. Yani bu ne demek biliyor musun? Şu üstümde giydiğim ceketi kumaşlarını birbirine tutturan gavurun makinası olmasa sokaklarda hep beraber çırılçıplak gezeceğiz. Aklımızı başımıza almamız lazım. Artık Kürtlük, Türklük, Abaza, Çerkez, Rumeli bilmem bunlar yok. Hepimiz bir ümmetin çocuğuyuz. Hepimiz bir milletin çocuğuyuz. Bak yaz geldi. Bak yaz geldi. Hepimiz ısındık, terliyoruz. Bundan 20 gün önce, 25 gün önce hava buz gibiydi. Hepimiz üşüyorduk. Diyor muydu ki hava, soğuk hava? Kürtler şöyle dursun, sizi üşütmeyeceğim, Türkleri üşüteceğim. Sünnileri üşüteceğim. Efendim Arapları üşütmeyeceğim, Türkleri üşütmeyeceğim. Veyahut da güneş böyle bir şey söylüyor mu? Ayırt ediyor mu Alevi'yi, Sünni'yi? Ayırt etmiyor. Bu ne demek? Hepimiz bir toprağın, bir coğrafyanın çocuklarıyız. Onun için asgari müştereklerde hepimiz bir beraberlik içerisinde.